Evet arkadaşlar, motor budur.
Öyle mi?
Kapışacak motor bu işte. 200'lük motor.
Sanki yavaş yavaş.
Önden çıkarken şimdi. Ondan sonra rally yapacağız bununla. Arkadaş ön kaldıracağım diyor ama bilmiyoruz işte.
İbine.
Evet, kornayı bastı şu an. Hazırlanıyor. Motoru kızdırmaya başladı. Sesler. Sesler işte bu. Evet, kalkış hazır. Ön kaldıracak şimdi arkadaşlar.
Beni çekme. Hayır bak beni çekme.
Tamam.
Yolunu sikerim.
Çekmeyeceğim seni. Arkadaşlar şimdi motor koptu. Evet arkadaşlar, motor budur. Evet, motor bu. Kalkışa hazırlandı.
Beni çek. Benim yüzümü gösterme lan salaksın lan.
Tamam oğlum ya. Tamam hadi.
Kanki motoru biraz ısıtayım ben.
İşte motoru.
Bekle.
Motor ısınmaya bırakılıyor.
Isınma aşamalarını da göster hadi.
Isınma aşamaları işte bu. Motor koptu gitti. Evet, motor ön kaldırarak geliyor. Orospu çocuğu ya. Yanından geç. Yatarak yanından geç, yatarak. Evet arkadaşlar. <laughs> Motorla Peugeot. Peugeot kapış. Geç geç ha. Evet. Piç motoru işte bu. 20 o saniye.